Kısa bir videoya beraberiz arkadaşlar. Bugün alanı büyütüyoruz. Şunlarla. Biraz alan büyüteceğiz arkadaşlar. Alan büyütelim dedim yani. Basamak yapıp alan büyüteceğiz. Mesela şunlardan yapacağım. Bir tane de kil blokları yaptım şöyle. Sonra şunları yapacağım. Bir de şunları yapsak. Bir de şunları şöyle çevirsek alanımızı büyütelim. 4 tane blok kaldı bize yeterli. Biz zaten az kullanmayı öğreneceğiz. O dün diğer videoda bahsettiğim lan neyse envanter konusu var. Bahsettiğim şeyde diğer videoda. Bu arada sabah oldu arkadaşlar. Hiçbir şey yapmadım. Hemen video bitirdim, sabah oldu. Diğer videoda neredeyse yağmur yağacaktı. Bu koyunlardan ben ne çektim? Ha. Biraz. Kral değilsin bu arada. Bunlar bitene kadar etraf büyüteceğiz. Bu videoyu çekme amacım o. Bana buraya. Abi bırak. Of. Ben neden eğilmiyorum? Siz sorabilirim. Bunların arasında mı doğdum? What? Ya ben buradan oraya geçiş yaptım ya. Lan inek. Neyse inek ne işimize. Sizin alanınız büyüsün yeter. Ama çok da heveslenmeyin, birazdan böyle kapatacağım orayı. Lan tutturamıyorum. Hı. Hı. Bak. Yer altında şu anda. Bak nasıl oldu. Burası ev yeri.
Daha ne evi diye soracaksınız da. Daha odunumuz yok. Doğru dediniz. Ama ya olursa? Pardon, ya tutarsa? Ya ben neden uzattım ki orayı bile bile yanlış olduğunu. Yanlış olduğunu bile bile uzattım yani. Herhalde 7 dakikalık falan olacak video. 10 dakikayla arasında bir şey yok. 3 dakika var zaten. Gel bak. Kedimiz de var, onlarla da yapacağım bir şeyler. Koşu ağacı şeyimiz var. Sen de gir, sen de gir. Ha, kafese düştünüz. Ne oldu? Ne işinize yaradı? Ben nasıl çıkacağım? Bir sürü soru var aklımızda ya. Tamamdır. Arkadaşlar bir süre sessiz durdum. İlk defa yaptım bunu ama nasıl başardım? Bir videoda benim sessiz durmam neredeyse imkansız ya. What? Nereden çıktı? Cidden mi? Hadi bundan da atlayın lan. Biraz blok kazanalım mı? Kazanalım. Nereden atlıyorsunuz? Ben ne yaptım? Attı. Ya gerçekten mi diyorsun ya? Hadi şimdi de çık. Bayağı odun harcadım ben. Bak bunu almayı unuttum.
Kapı açık. Ziyaretler artık açık gelebilir. Gir hadi. Sen de gir. Bulut. Bulut sen de gir Bulut. Lan Bulut. Hı. Gir Bulut gir. Hı. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Like etmeyi unutmayın. Video tam tam 6 like gelsin. Görüşürüz arkadaşlar.